Herkese merhaba, ben Doktor Burak. Bugün sütür atma ile ilgili konuşacağız. Nasıl sütür atılır? Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Portegü, bistüri, penset ve makas ve sütür iğnemiz ve ipimiz. Bir de sütür çalışma pedimiz. Öncelikle portegüyü nasıl tutacağız? Ben şöyle tutuyorum. Birinci ve dördüncü parmağımla geçirip üçüncü parmağım destek, ikinci parmağımı da buradan destek. Bu şekilde tutuyorum. İğnenin kuyruk kısmına yakın yerden tutabilirsiniz. Dörtte üçü diyenler var, üçte ikisi diyenler var. Ve portegünün tam ucundan değil, biraz proksimalinden tutabilirsiniz. Gelelim sütür atmaya. Pensetimizi alıyoruz. Öncelikle sütür atacağımız yerleri görüyorsunuz. Bugün farklı sütürler göreceğiz. Dik bir şekilde giriyoruz. Normalde deriyi tutup gireriz ve karşısından çıkıyoruz. İtmek yok. Tamamen kendi kavsinden çıkartıyoruz. Sonrasında düğüm atma kısmına geliyoruz. İpi bir, iki kez dolayıyoruz. Sonra tutup çekiyoruz. Ve sütürü, düğümü sütürümüzün bir tarafına oturtuyoruz. Bir kez doluyoruz. Bir düğüm daha atıyoruz. Yine bir kez dolayıp bir düğüm daha atıyoruz. Sonra sütürümüzü makasla kesiyoruz. Ben bu arada birkaç sütür daha attım. Birkaç tane daha atalım sizle. İğnemizi alıyoruz. Dörtte üç kısmından tutuyoruz. Düzenli aralıklarla doksan derece girip sonra kavsini kullanıyoruz iğnenin.
İki kez doluyoruz. Düğümümüzü oturtuyoruz. Bir kez doluyoruz ve düğümü oturtuyoruz. Yine bir kez daha doluyoruz. Düğümü oturtuyoruz. Ve düğümümüzü kesiyoruz. İğnemizi tutuyoruz. Giriyoruz. Kavsini çeviriyoruz. Tam karşısından çıkmasına dikkat ediyoruz. Düğümümüzü kesinlikle yara dudağının üstüne oturtmuyoruz. Hep aynı tarafa oturtursak daha düzenli bir görünüm olur. İki kez doladık, bağladık. Bir kez daha doladık. Sonra üçüncü kez yine bağlıyoruz. Ve düğümümüzü kesiyoruz. Bu primer sütür. İkinci sütürümüz matris sütür. Matris sütürde de böyle de tutabilirsiniz. Portegüyü böyle de tutabilirsiniz. Böyle tutmak daha rahat oluyor benim için. Daha geniş bir yerden iğnemizi sokuyoruz. Daha derin alıyoruz böylece. Epidermis dermis bileşkesinden çıkıyoruz. Yine iki kez doluyoruz ve bağlıyoruz. Bir kez dolayıp bağlıyoruz. Sonra üçüncü kez bağlıyoruz. İpimizi kesiyoruz. Tekrar göstereceğim. Daha derinden alıp karşıdan çıkıyoruz. Epidermisten alıp karşı taraftan çıkıyoruz.
İki kez dolayıp bağlıyoruz. Bir kez dolayıp bağlıyoruz. Üçüncüyü de bağlıyoruz. Kesiyoruz. Bir kez daha göstereceğim. Geniş bir sütür alıp karşıdan çıkıyoruz. Biraz daha yakından epidermis dermis bileşkesinden girip çıkıyoruz. İki kez dolayıp sütürümüzü oturtuyoruz. Üçüncüyü de bağlıyoruz ve bunları kesiyoruz. Şimdi de attığımız sütürü almayı göstereceğim. Çoğunlukla yaralar iyileştikten sonra sütürleri alırız. Bazen bu sütürler yaraya gömülmüş bir halde gelirler. Çok uzun süre geçtikten sonra hastalar gelir. Çoğunlukla sütüre edilen bölgeye göre değişmekle beraber bir hafta on gün içinde sütürler alınır. Yüz bölgesinde dört beş gün içinde bile alınabilir. Bunun için bistüri kullanırız. Bu on bir numara bistüri, bu da yirmi iki numara bistüri. Farklı olduklarını görüyorsunuz. on bir numara bistüri ile almak en kolayı. Sütürü ipinden tutup hafifçe kaldırıyoruz. Altındaki ipi kesiyoruz ve çekiyoruz. Tekrar gösteriyorum. Sütürü hafifçe kaldırıp altındaki ipi kesiyoruz. Dikkat edin. Bistürinin keskin tarafı yukarı doğru olsun. Dokuya doğru olursa elinizden kayabilir, dokuyu kesebilir. Tutup hafifçe kaldırıyoruz. Alıyoruz. Gördüğünüz gibi hafifçe kaldırıp alıyoruz. Şöyle hafifçe oynatabilirsiniz. Eğer çok gömülmüşse iyice ortaya çıkardıktan sonra alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.